Almanya'da milyonlarca sürücü adayını etkileyecek önemli bir değişiklik 1 Nisan'dan itibaren yürürlüğe giriyor. Yeni ehliyet sınavı sistemine göre sınav soruları görsellerle birlikte çoktan seçmeli hale gelecek ve trafik işaretlerini tanımayı ve doğru yorumlamayı daha da kolaylaştırmayı amaçlayan bu yenilik, sürücü adaylarının hazırlıklarını etkileyecek. Yeni sistemde, sınavlarda görsellerin yanı sıra çoktan seçmeli sorular da yer alacak. Adaylar, farklı görseller arasından doğru olanı seçmek zorunda kalacak. Bu değişiklik, tüm ehliyet sınıflarındaki soruları kapsıyor ve adayların sınavda karşılaşacağı soruları güncel olarak öğrenmeleri gerekiyor. 1 Nisan'dan itibaren geçerli olacak bu değişikliklerle birlikte, sınav sorularında temel bilgi seviyesinden sınıf bazlı özel sorulara kadar birçok yenilik bulunacak. Değişiklikler: tüm sınıflar için 23 yeni temel bilgi sorusu, B sınıfı yani otomobil için 15 yeni soru, A sınıfı yani motosiklet için 9 yeni soru, AM sınıfı yani moped, scooter için 4 yeni soru, C sınıfı yani kamyon için 23 yeni soru, D sınıfı yani otobüs için 11 yeni soru, L ve T sınıfları yani tarım araçları için 7 yeni soru, moped temel bilgisi için 14 yeni soru ve moped ek bilgisi için 3 yeni soru içeriyor. 1 Nisan 2025'ten önce teorik sınavını tamamlayan sürücü adayları bu yeni değişikliklerden etkilenmeyecek. Ancak sınav tarihi 1 Nisan 2025 ve sonrasına denk gelen adaylar için yeni sorular geçerli olacak. Bu nedenle sürücü adaylarının eğitim materyallerini güncelleyerek sınavlarına hazırlık yapmaları önem taşıyor.